Günaydın herkese. Şimdi bu 6. sınıf yakıtların sanırım son bölümü olacak. Araştırmalara <clears throat> vakit kalır mı bilmiyorum. Yani konu olarak son tarafı. <clears throat> Şimdi bu enerji kaynakları ve insan ve çevre başlığımız. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Yani bu oturduğum yerden böyle bu şekilde ders anlatmak hiç tarzım değil ama şu anda teknik imkanlar ancak bu şekilde. O yüzden bunu yapıyorum. Efendim, insan, enerji kaynakları, insan ve çevre. Yani bunlar üçü de kesinlikle direkt birbirinden ayrılmaz konular. Çünkü daha önce anlattığımız yenilenemez enerji kaynakları özellikle <clears throat> çevreyi tahrip eden bir unsur. O bakımdan bizim hızla şu yüzyılda <clears throat> zaten şunu da diyebiliriz. Şu anda bu dersi bu şekilde yapıyor olmamızın sebebine <clears throat> çok pardon, koronavirüs. Şimdi koronavirüs tabii virüsün genel ismiymiş. Covid-19 ölümcül olanı. Yani bu bir çevre tahribatı ile alakalı bir durumun sonucu da olabilir tabii ki. Yani konunun tam özü burası. Neyse biz bu etrafı kirlettikçe, çevreyi kirlettikçe çevre, dünya kendine bir çıkış yolu arıyor. Bir şekilde düzeltmeye çalışıyor. Şimdi efendim gelelim bu enerjiler nelermiş? Mesela burada soruyor. Diyor ki bu kaynakların etkileri neler? Kömür atık oluşturur mu? Tabii ki oluşturur. Yenilenebilir mi? Hayır. Hava kirliliği ve sera gazına sebep olur mu? Hem de nasıl? İnsan sağlığı için olumsuz etki oluşturur mu? Evet, oluşturur. Petrol. Petrol atık oluşturmaz diyeceğim. Katı atık oluşturmaz. Ama tabii ki bir duman, gaz filan bırakır. Yenilenebilir mi? Hayır. Hava kirliliğine sebep olur mu? Kesinlikle. İnsan sağlığı için olumsuz etki oluşturur mu? Tabii ki oluşturur. Doğalgaz. Doğalgaz da demin söylediğim gibi katı bir atık oluşturmaz ama gaz halinde sera gazı etkisi oluşturur. Yenilenebilir değil. Hava kirliliğine sebep olur. İnsan sağlığını olumsuz etkiler. Güneş, rüzgar, jeotermal ve biyokütle. Biyokütlede atık oluşur. Yenilenebilir. Bunların hepsi yenilenebilir. Hava kirliliğine sebep olmaz. İnsan sağlığını da olumsuz etkilemezler. Şimdi bunları işte arkadaşlarla tartışınız diyor. Hangi enerji kaynakları kullanılması daha uygun olacaktır? Tabii ki yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması daha uygun olacaktır. Arkadaşlar rapor olarak sunarsanız güzel olur. Soba ve doğalgaz zehirlenmeleri. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu soba artık günümüzde neredeyse kullanılmıyor. En azından bizim bulunduğumuz bölgede kullanılmıyor. Fakat maalesef Nüfusun bir bölümü kırsal kesim bunu kullanmaya devam ediyor. Fakat soba deyince evlerimizdeki kombi olma ihtimali olan kombilerde sobadan çok farklı bir durum arz etmiyor. Bu kombilerde işte burada bahsediyorum, tam bilemiyorum. İki çeşit kombi var şu anda benim bildiğim. Mesela biri hermetik, biri bacalı. Şu anda bacalılar da maalesef bundan birkaç yıl önce, yani birkaç yıl dediğim belki 5-10 yıl önceydi. Yanlış hatırlamıyorsam 6 tane üniversite genci diye hatırlıyorum. Ankara'da bacalı kombiden zehirlendiler. Yani kombi çalışıyor, doğalgaz yanıyor. Onun bir bacası var, borusu. O boru bacaya giderken o boru yani hakikaten çok ucuz, şu anda da belki 10 lira 20 lira civarında olacak bir boru delinmiş. Birkaç yerden eskimiş, çürümüş, delinmiş. Oradan çıkan işte karbon monoksit gazı çocukları maalesef zehirledi ve öldüler. Ondan sonra EGO veyahut da işte Başkent Doğalgaz mı neyse bunlar artık şeye izin vermiyor. Mesela evinde eskiden kalmış olan olabiliyor ama şu anda evlere yeni sistem olarak bacalı kombi takılmıyor. Yani hepinizin bildiği şöyle mutfaktan uzanan bir boru vardır. Tabii kombili evlerde. İşte o hermetik, yani direkt olarak ve çelik borularla atıyorsunuz. O alüminyum borularla falan değil. Şimdi işte bunları biz evde bu kombi ve sobayı ne ısı amaçlı olarak kullanırız. Bu yakıtlar yanarlar ve işte zehirli gazlar çıkar. Bunlar dışarıya atılır. Şimdi aslında daha önce sınıfta da bahsetmiştim. Bu doğalgaz olsun, işte LPG dediğimiz bu mutfak tüpü filan, arabamızdaki LPG normal şartlarda kokusuz. Buna sonradan insanlar tarafından kötü koku ilave ediliyor ki, yani olabilir ki insan evde uyuyor, güzel bir koku niye koymuyorlar? Güzel bir koku koymuş olsan insan uyurken ya da başka birisi, bilmeyen birisi, o bu koku Allah esirgesin bir şey olsa, gaz sızıntısı olsa işte bu güzel bir kokuymuş filan gibi algılayıp uyumasına vesaire devam ederdi. Kötü koku yani herkesi, öğrenmemiş kimseyi dahi rahatsız edip bir anormallik olduğunu anlayıp duruma el atmasını için kötü koku konmuş. Şimdi burada bakın bir grafik var mesela. Bizim Türkiye'de kişi sayısı Yani şeyden ölen, soba zehirlenmesinden veyahut da doğalgaz zehirlenmesinden ölen. Bakın 2011'de ölen kişi şu turuncu koyu olan ölen kişi, zehirlenen kişi de açık olan. Mesela 2011'de 216 kişi ölmüş. 2012'de 222 kişi ölmüş. 2013'te 221 kişi ölmüş. Ama 2012'de 3316 kişi zehirlenmiş. Yani tabii ki gönül istiyor ki bunlar artık olmasın. Efendim, şimdi soba ve doğalgaz zehirlenmelerine karşı alınacak tedbirler nelermiş mesela? Bu cihazlar TSE'li olacak, Türk Standartları Enstitüsü Kurumu ve cihazların periyodik bakımları yapılacak. Bu arada da gerçekten şunu söyleyeyim. Yani kombili bir evde oturuyorsak burada insanlar şöyle düşünüyorlar. Bunların yıllık bakımının olması gerekiyor. İşte atıyorum ki bakım ücreti 100 lira olsun. İnsanlar bunu vermekten kaçınıyor icabında. Diyor ki ya 100 lira niye vereyim ki yani bir şey de yaptıkları yok zaten, geliyorlar 5 dakikada yapıp gidiyorlar filan. Ama şöyle düşünmek lazım. Mesela bir çaydanlığımız var. Bu çaydanlığımızın içi kireç bağlamış olduğunu farz et. Yani kombinin içi bundan farklı bir durum değil. Ve bu kireç bağladığı zaman ısı, altta yanan ısı suya ne kadar aktarılabiliyor? Çok fazla değil. Kireç bunun bir kısmını absorbe ediyor. Veya şöyle düşünelim. Bir bacamız var. Bacamızın içi böyle şey dolmuş. Hani kurum deriz, is filan dolmuş. Şimdi bunları temizlediğin zaman daha rahat gidiyor. Yani şunu söyleyeyim. Bir kombi bakımı yaptırdığımız zaman o ısının suya ilave edilmesi ve atık gazın daha çabuk çıkması gözle görülebilir, elle tutulabilir, somut bir durum değil. Ama bir yılı düşündüğünüz zaman ve aylık ödediğiniz doğalgaz faturasını göz önüne aldığınız zaman size işte efendim %5'lik bir avantaj sağlamış olsa ekonomik olarak da verdiğimiz 100 lirayı daha fazla çıkartıyoruz yani. Bunun çoğu kimse farkında ya da bilincinde değil. Menfezler kapatılmamalı. Menfez dediğimiz şey <clears throat> şöyle bir kare yuvarlak şekilde filan olur. Belki çerçevesi kare olabilir. Neyse. Pencerelerde, mutfakta böyle bir ızgara gibi bir durum olur. Menfez dediği budur. Bunları işte hava soğuk oluyor, işte ben burayı streç filmle kaplayayım filan diyenler çok olur, biliyorum. Şimdi bunu yapmamak lazım. Şimdi soba yakılırken kova çok aşırı doldurulmayacak. Sönmekte olan soba, buna zor tutuşan bir şey atmayacaksın. Yani yatarken sobalı bir evde kalıyorsak yatarken yeni konmuş kömür falan olmayacak. Artık kömür yanmış bitmiş olmalı ve <clears throat> Her tarafı böyle şey yapılmamalı, kapatılmamalı. Sonra kömürler alttan da tutuşabilir, üstten de tutuşabilir. Alttan tutuşursa üstteki kömürler habire duman çıkartırlar. Altta yanan alev üsttekilerin fazladan duman vermesine sebebiyet verir. Halbuki üstten yakılırsa çok fazla duman olmaz. Yavaş yavaş aşağıya iner. Üstten yakılmalı. Şimdi soba boruları birbirine birleştirilirken iyice girdiğine dikkat etmek lazım. Bir de onların yönleri var. Şu anda çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Öndeki boru sonraki borunun içine girmeli. Tersi yapılmamalı yani. Şimdi efendim sobalar gece söndürülmeli. Rüzgarlı havalarda soba yakılmamalı. Sobanın bulunduğu yer zaman zaman havalandırılmalı ve soba boruları çok uzun tutulmamalı. Yani gereğinden fazla olursa içeriye gaz sızdırması çok fazla olur. Ve bacaların temiz olması, yani her yıl belki gerekiyorsa yılda bir iki defa bakılmalı. Bacalar standartlara uygun olacak. Bacanın tepesinde şapka olacak. Şimdi soba gazı ve doğal gaz zehirlenmeleri belirtileri neymiş? Baş ağrısı olur, bulantı olur, nefes darlığı olabilir, yığılma olabilir, baş dönmesi olabilir, bilinç kaybı olabilirmiş. Tabii bunları insan pek fark etmiyor olabilir. Şimdi kombi ve şofbenlerin bağlantısı mutlaka yetkili kişiler tarafından yapılmalı. <clears throat> Şimdi söylemiştik zaten, hermetik kombiler tercih edilmeli. <clears throat> Gaz kaçaklarına karşı dedektör olmalı. Hani dedektif bir şey arar bulur filan ya, dedektör de bu. Yani evlerimizde çoğunda olabilir belki. Yangın alarmı cihazları filan var mesela. Duman oraya gittiği zaman işte o dedektör bunu algılıyor. Bu. Eğer gaz kaçağı hissediliyorsa, işte artık evimiz doğal gazlıysa işte eve giren yerde bir tane şey olur, kol olur. Hemen kapının girişinde bu doğal gaz vanası kapatılacak. Mutfak tüpü ise vanası var, o kapatılacak jeneratörün önünde. <clears throat> Ve yetkili kişilere haber vermek gerekir. Evet. Şimdi Türkiye'de görülen Enerji dağılımı. Bakın kömürde %27, petrolde %30, doğalgaz %30, hidroelektrik 4, biyokütle 2, rüzgar 1, jeotermal 6. Tabii işte bunların oranlarının değiştirilmesi gerekiyor zaman içerisinde. Yani gelişmiş bir toplum olmuş olsaydık ki inşallah ileride şu grafikte düşük seviyede olan yerlerin yüksek, şu yüksek seviyede olan yerlerin düşük, hatta mümkünse sıfır olmasını temenni ederdik. Evet, bu videoyu da burada kesiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu konular siz de evlerinizde bakıp okuduğunuz zaman anlamayacak bir durum yok. Şimdi bir sonraki videoda problem çözümüne ya da kitabımızdaki soruların çözümüne geçmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere diyelim.